İçişleri Bakanlığı uyuşturucuyla mücadelede iki yeni projeyi hayata geçiriyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 100 günlük eylem planında açıkladığı narkotimlerin 81 ile yaygınlaştırılması ve uygulama projesine ilişkin ayrıntılar ortaya çıktı. Narkotimler artık yalnızca operasyonel faaliyetlerde bulunmayacak. Asayiş ve Yunus ekiplerine benzer şekilde önleyici polislik de yapacak olan narkotimlerin görünürlüğü arttırılarak suç oranlarının azaltılması hedeflenecek. %100 yerli imkanlarla oluşturulan akıllı telefon uygulaması Uyuma ile de vatandaşlar sokakta tanık oldukları uyuşturucu suçlarını doğrudan polise bildirebilecek. Programa vatandaşların kimlik numarası ile girilecek. Vatandaşlar bulunduğu yerin bilgisini yazıp butona bastığında narkotik birimlerine mesaj gelecek. Bu konuma en yakın polis ekibi yönlendirilecek. İhbarcının kimliği gizli tutulacak. Sokak suçlarına yönelik 2014 sonunda kurulan narkotimler 2015'te 11 büyük şehirde faaliyete başladı. 100 günde 81 ile yaygınlaşacak narkotimler 2014 sonundan bu yana 48.850 olaya müdahale etti. Suçla mücadelede vatandaşın desteğini sağlamaya dönük bir proje olan Uyuma Projesi yakın zamanda uygulamaya başlanacak. Akıllı telefonlara indirilecek programla çalışacak. Vatandaşların ekiplere göz kulak olması ve mücadeleye katılımını sağlamak amacıyla başlatılacak projede uygulamaya kayıtla girilecek. Vatandaş kimlik numarasını girerek programı çalıştırabilecek. Kimlerin uygulamayı indireceğine dair sınırlama olmayacak. Uygulamayı indiren vatandaş sokakta gördüğü veya karşılaştığı uyuşturucu ticareti suçunu uygulamayı kullanarak bilgi verecek. Arayıp söylemesine gerek kalmayacak. Bulunduğu yerden butona bastığında uygulama yoluyla birimlere mesaj gelecek ve konumuna en yakın ekip yönlendirilecek. İhbarcının kimliği kesinlikle gizli tutulacak.